Bilim denilince bazılarının aklına sadece gerçekler gelir. Rakamlar, dünya ve uzayla ilgili bilgi ve buluşlar gelir. Oysa bilim, bilgi ve bilinenlerin ötesinde bir mana taşır. Bilginin elde edilme yolları da bilimin içine girer. Yani bir şey öğrenirken ona bakar, dokunur, koklar, tadar, çıkarttığı bir ses varsa onu dinleriz. Başka bir deyişle öğrenirken beş duyumuzu da kullanırız.
İşte bilim de bunları yapar. Örneğin özel amaçla geliştirilmiş uzay aracının Mars gezegenine taşıdığı ekipmanın çoğu, duyu organlarımızın görevini yapacak biçimde tasarlanmıştır. Video kamera Mars'a göz gezdirirken, mekanik kollar Mars toprağına dokunarak sondaj yaparlar. Alıcılar Mars'taki havayı koklarken, antenler herhangi bir gürültü olursa onu saptamaya çalışırlar. Bilim adamları Mars'la ilgili bilgilerin büyük kısmını bu uzay aracının göz, kulak ve ellerini oluşturan organlarından elde etmişlerdir. Bilimin temelini gözlemek ve gözlemleri tanımlamak oluşturur.
Gözlemlerin büyük önemi onların insan hafızasında korunması yerine mutlaka sistemli bir şekilde kaydedilmesini gerektirir. Örneğin bir fırtınanın ilerlediği yön, çakan şimşekler ve onlardan gelen gök gürültüsünün kayıtlarının değerlendirilmesiyle tespit edilir. Bunun yöntemi şöyledir. Işık görüldüğü anda zaman işlemeye başlar. Bir saniye, 2 saniye. Işık sesten daha hızlı olduğu için ışığın görünmesiyle ses titreşiminin bize ulaşması farklı zamanlarda olacaktır.
Işıkla ses arasındaki fark giderek azalıyorsa bu, fırtınanın yaklaştığını gösterir. Aksine farkın artması fırtınanın uzaklaştığını gösterir. Bunu bir de birlikte deneyelim isterseniz. Şimdi videoyu durdurarak bir kalem kağıt alın. Şimşek çakar çakmaz kronometre çalışmaya başlayıp gök gürültüsünün bize ulaştığı anda duracak. Birazdan çakacak iki şimşeğin görülmesi ve duyulması arasında geçecek zamanı kaydedin.
Yazdınız mı? Dikkat! İkincisi geliyor. Şimdi elimizdeki bu verilere bakarak fırtınanın yaklaştığına ya da uzaklaştığına karar verebiliriz. Kayıtlarınızı doğru tuttuysanız iki olay arasındaki zaman farkının giderek azaldığını göreceksiniz. Bu size fırtınanın yaklaştığını gösterir. Burada önemli olan kaydınızın doğru tutulmasıdır. Herhangi bir verinin hatalı tutulması sizi kaçınılmaz bir şekilde doğrudan uzaklaştırır. Örneğimizde fırtına yaklaşmaktaydı. Oysa kayıtlarımızda hata varsa fırtınanın geçip gittiği ve uzaklaştığı sonucuna varabiliriz. Özellikle mukayeseli bilimsel çalışmalarda bu tip grafiklerin kullanımı oldukça yaygın ve gereklidir. Mukayese. Bilim adamları olayların zaman ve mekan içindeki değişimlerini benzeri mukayeseler yaparak değerlendirirler ve takip ederler.
Şimdi bir başka örnek verelim. Kaktüsün kuraklığa uzun süre dayanıklı olduğunu biliriz. Peki bunun sebebi nedir? Bu sebebi bir karşılaştırma yaparak görebiliriz. Aynı cins iki kaktüs bitkisi alalım. Bunlardan sadece birini sulayalım. Sulanan kaktüs 6 saatte büyümüş olur. Büyümenin nedeni suyun büyük kısmının kurak günler için depolanmasıdır. Zaten bitkilerin çevre genişliğini saat saat ölçerek karşılaştırırsak, büyüme hız ve derecesinden su verilerini bulabiliriz. Bu tespitimizle ilgili çizilecek bir grafiğin görüntüsü bu şekilde olacaktır. Sulanmış kaktüs giderek büyürken, sulanmayan kaktüste hiçbir büyüme görülmemektedir.
Bu tür grafiklerin bilim alanında kullanılmasının temelinde olaylarda ilişki, illiyet bağının aranması yatar. Kaktüs örneğinde bir sebep-sonuç ilişkisine baktık.
Bu örnekte kaktüsün büyümesi bir sonuç, verilen suysa büyümenin nedeni. Büyümenin nedeninin su olduğuna karar vermemize sebep olan mantıksa, su verilmeyen kaktüste bir büyüme olmadığını kaydetmiş olmamızdır. Bilim adamları gözlemde bulunup elde ettikleri verileri, verilerden oluşturdukları kayıtları, yaptıkları mukayeseleri, kurdukları ilişkileri değerlendirirken genellikle yeni yeni sorularla da karşılaşırlar. Örneğin kaktüs misalindeki tespitlerden biri de kaktüsün kendisine verilen suyu depoladığıdır. Bu durumda bu bitkinin çölde pek az yağan yağmurdan en iyi şekilde yararlanması ve mümkün olduğu kadar fazla suyu kısa bir zamanda depolayabilmesi için nasıl bir kök sistemine sahip olduğu akla gelen sorulardan biridir.
Bilimin en yararlı taraflarından biri, öğrendikçe çekiciliğinin artması ve daha daha yeni bilgiler edinmeye ihtiyacına vücut vermesidir. Yeni bilgilerin de sınırı olmadığını, sonsuza uzadığını biliyor ve bu bilim ve teknoloji video kitaplığının bir özdeyişi olarak bilgide sınır yoktur diyoruz.